Ali Bey bakın, sizin ailenizin şirketinde böyle bir yönetim gösterseniz başarı hedefi olarak ve bu performansı sergileseniz herhalde Koç Holding'de tutulmazsınız diye tahmin ediyorum. Fenerbahçe Kulübü Koç Holding'den çok daha büyük bir şirket. Şey, çok daha büyük bir e, marka. Fenerbahçe ya, Fenerbahçe ya, Fenerbahçe. O yüzden yani çok şeyler yapmış olabilirsiniz bu kulübe. Ama futbolda şampiyonluk bekleyen bir taraftar kitlesi var. Yıllardır da bu şampiyonluğu elde edemediniz. yedi yıldır mı görevdesiniz? altı mı? yedi yıldır görev başındasınız. Ve artık belki de ya arkadaş yapan gelsin demek gerekiyor. Herkes koltuğa bir oturuyor, yapışıyor ya. Ya başarısızsın kardeşim, başarısızsın. Başarı bu kadar net, bitti. Ve seneye belki de boş tribünlere oynayacaksınız. İnsanlar kombine alacaklar tekrar yine. Ben mesela alacağım. Gitmeyeceğim maça ama. Gitmeyeceğim. Fenerbahçe için alacağım. Ama gitmeyeceğim belki de maça. Çünkü o heyecanı bırakmadınız ya. İnsan bir bakar, aynaya bakar. Başarılı mıyım, başarısız mıyım? Fenerbahçe kulübünden bahsediyoruz. Ve üzülüyorum. Ha, Galatasaray'a da bir kez daha tebriklerimi gönderiyorum. Çünkü